Dedim lan neye? Falan çocuk sanatçılar dinleyeceğine, ötekiler e, sanatçı olmuş milyar kazanıyormuş onu dinleyeceğine. Çocuk sanatçılardan milyar kazanıyor maşallah. Hey, lan sen de milyarın kazan. Aa, hey ya.
Boş ver.
İstanbul'da <laughs> altı sekiz ay yani gıcır gıcır para kazanıyor.
Sen ha?
Hey berberlik.
Ne yaptın? Paraları ne yaptın doktor?
Sen yani oradan oraya minibüsle.
Paraları ne yaptın?
Ya ye iç.
Yedin içtin mi?
Yeme içme otelde kalıyorsun, otele veriyor.
Orada ha burada gittin mi?
Ya yok gülüm ya.
Niye?
Orada ya o niye de ilan olsan on kere gideceksin lan burada Manukyan var mıydı? Lan vallahi yok.
Yok mu?
Orada hiç. Senin dediklerin Bursa. Bursa gülüm kapanmış. Lan altı ay sonra tekrar açmışlar.
Allah Allah.
Üç dört tanesini bak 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 bak. Bak senin dediğin yer Bursa genel evi. O Cavit Çağlar, Mavi Çağlar derler ya Bursa genel. Senin dediğin ora.
Bursa, Bursa.
Oranın adı Bursa. İstanbul'da biz öyle bir...
Bir şey yoktu İstanbul'da.
Lan şöyle bir şey var. İstanbul ne biliyor musun?
Ne doktor?
dört yüz elli kişi namaz kılıyor. dört yüz elli kişi cuma namazı. Ayakkabısı çalınmış, ben daha duymadım.
Sen cumaya gittin mi?
Lan dinle dinle, lafı kesme, kıvıttırma. Yandan kıvıttırma. Ben şimdi ne dedim? Sultanahmet Camii var, deniz manzaralı böyle.
Camiye gittin mi sen?
Tabii gülüm ya.
Ramazan, Ramazan.
Az cuma namazı kılmadık orada.